Evet, maç sonunda Deliktaş takımından Serkan ve Brazzers takımından Rafet var. Öncelikle isterseniz sözü Serkan'a verelim. Bugün tur atlayan taraf Brazzers oldu. Kaybeden takımla başlayalım. Serkan, iyi mücadele ama sonuç gelmedi. Neler söyleyeceksin?
Her iki takım da çok iyiydi. Kendi takım arkadaşlarım da iyiydi. Zaten rakibimiz dost bir şeydi, takımdı. Çok iyi mücadele ettik. Ama kazanan taraf abilerim oldu. Onu bu, onları bu yolda tebrik ederim. Başarılarını dilerim.
Teşekkür ederiz. Rafet, sana söz verelim. Kazandınız, çeyrek finaldesiniz artık. Söz sende.
Rakibimiz çok iyiydi. Aslında bundan daha iyisini oynadığı maçlar da var. Daha iyisini oynadıklarında ne yapacaklarını gördük zaten. Ligde durumları da belliydi. Biz de ona karşılık e, ilk de direnmeye çalıştık. Daha sonra takım biraz daha uyum sağladı. İyi bir maç oldu. Kazandık. Arkadaşların ayaklarına sağlık.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.